Yazın gelmesiyle birlikte özellikle Kurban Bayramı ve sonrasındaki gurbetçilerimizin yöreye akın etmesiyle birlikte bir artış var. Bu artışla birlikte insanlarımızın biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyoruz. Hastaların ağır seyredebileceğini de akılda tutmalıyız. Ölüme neden olabileceğini de bilmeliyiz. Özellikle bu bölgelere, Kırım Kongo kanamalı ateşinin olduğu bölgelere gidecek olan kişilerimizin önlemlerini alması, önlem dediğimiz şeylerde işte çoraplarını pantolonlarının üzerine koyması, artı her gün kendini kene açısından değerlendirmesi, vücudunun herhangi bir yerine kene yapışmış mı bunu değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü kene ne kadar vücutta kalırsa o kadar hastalık ağır seyredebiliyor. Bu ay işte Haziran ortasından Temmuz sonuna kadarki dönem en yüksek sayıların olduğu dönemdir. 2002 yılından bu yana bizde var. 2008'e kadar bir trend, artış trendi olmuştu. 2008'den sonra azalmaya başlamışken son birkaç yıldır tekrar bir artış söz konusu.